Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte <clears throat> nasıl vantilatör ve duyudan ampul nasıl yakılır? Ben ampulümü almayı unutmuşum. Bende bir sürü var bundan, şaka yapmıyorum. Bir sürü ampulüm, bir sürü duyum, pil yatağım. Bakın hatta şunu da çıkartayım. Bunu da kullanırız pil yatağı gibi. Neyse ampulümü bulayım hemen. Takılı olan var mı? Arıyoruz şu anda. O sırada siz de yani bir kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizin için bakın. Ee, ne yapıyorduk lan? Video çekiyorum, eğitici video. Neyse ben bir bulup geleyim. Evet arkadaşlar. Ampullerimiz bunlar. Böyle bu gözükmüyor. Patlamış gibi bakın. Çünkü burası beyaz fazlasıyla. Işığımı yakayım. <laughs> Video ışığı hemen yaktım mı? Yak. Oğlum ne oluyor lan? Patladı. Heh. Mükemmel. <laughs> Şimdi daha iyi gözüküyorum. Bakın. Şuna ampul ampul diyoruz. Şimdi hangisini kullanayım? O P T P T. Bunu kullanıyorum. Diğerini de hemen yedek kutuma koyayım. Lazım oluyor malum. <clears throat> Şimdi ilk iş neyle başlayalım? Bu arada ben ikisini de öğreteceğim. Hem bunu yapmayı hem de bunu yapmayı. İlk önce ışıktan başlıyorum. İlk olarak ışığımızı alıyoruz ve buna böyle sabitliyoruz. Evet. İyice sabitledik. Şu an buna fazla geldi. Başka bir duyu da alabiliriz. Şu an çalışır mı bilmiyorum. Ee, ben makas kullanacağım çivileri sökmek için. Siz tornavida da kullanabilirsiniz. Veyahut bıçak, ama bıçak kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Tornavidayla açılmıyor. Ben bir tornavida bulup geleyim. Evet arkadaşlar, bir tane tornavida buldum. Hemen açıyoruz. Da bu da buraya uymadı, deliriyorum. Ağlayacağım. Bu da burayı açmadı. Abi bıçak denemek istemiyorum. Heh. Tamam, makas biraz daha işe yaramıyor. Ben bir yıldız <laughs> tornavida bulacağım. Arkadaşlar bir bıçak buldum ama kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmem.
La bu da açmıyor oğlum. Duyda bir sıkıntı var herhalde. Duyun çivilerini çok sağlam sıkmışım. Neyse açtım, tamam. <clears throat> Evet, bir tarafı açtık gördüğünüz gibi, çivi yukarıda. Sonra ne yapıyorduk? Rastgele bir yok. İlk önce şeyimizi alıyoruz. Neydi onun ismi? Pil yatağımızı alıyoruz. Rastgele bir kablo fark etmez. Ben siyahı kullanayım. Böyle kanca şekline getiriyoruz. Bakın. Böyle. Sonra bunu buraya takıyoruz. İyice bir döndürüyoruz. Döndüremiyoruz. Şöyle iyice bir şunu kablo şekline getireyim ben. La oğlum. Olmuyor. Ya benim beceriksizliğim. Biraz da kablonun şerrolu. Şuraya o zaman ek kablo çekelim. Ben böyle yapıyorum. Siz böyle yapmayabilirsiniz. Aynen. Bakın alıyoruz. Yani ek kablo işe yarar mı bilmiyorum. Yok, ben böyle deneyeyim. Ek kablo çekmiyorum, vazgeçtim. Çünkü ek kablo çekersek güç yetmezliğinden dolayı çalışmama ihtimali var. Ben bunu tekrar çekiyorum. Lan oğlum. Ben şunu takıp geleyim. Evet arkadaşlar, taktım gördüğünüz gibi. Sonra vidayı alın. Sıkın iyice. Ama çok sıkmamayın, yani fazla sıkmayın. Anlarsınız yani o vidanın oraya geçtiğini. Sonra diğer kablo, yani kırmızı ucu. Ee, ben şöyle bir şey kullanacağım. Yani herkes de farklı pil, yani herkes de farklı anahtarlar. Bak bu tarz bir şey de var. Ben bunu kullanacağım. Sonra bunu alıyoruz, tamam mı? Bir tane kablo buluyoruz. Böyle iyice düzleştiriyoruz ki sıkıntı yaratmasın. Hmm, sıkıntı benim <laughs> Bu işimize yaramadı. Şunu alıyorum. Bu çok uzun. Bunu da deneyeceğim. <laughs> Mavi kablomu hemen kanca şekline getirdim yine.
Anda. Aa, kırıldı. No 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 no, kablom yok. Hemen yedek kutumuzdan kablo getiriyoruz. Yedek kutu abi, sende kısa kablo var mı? Abi niye kimsede kısa, hiçbir yerde kısa kablo yok ya? Uzun kablo istemiyorum ben. Sıkıntı yaratıyor. Yani en kısa bunu buldum. Neyse. İdare edeceğiz. Zaten aynı boydalar neredeyse. Kablomuzu aldık. Ucundan açalım hemen biraz. Yan keski kullanmanızı tavsiye etmem. Hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki ucunu da yeteri kadar açtık. Sonra bunu birleştireceğiz gene buradan. Bakın bir tarafını böyle birleştirdik ya. Bu taraf bitti. Şimdi diğer taraf diyeceksiniz ki bu, bu taraf ne olacak? Bu taraf şu kırmızı kablo anahtarın üzerindeki. Onu kanca şekline getirip buraya takıp yapacaksınız. Hemen yapayım. Hemen bunu da ucunu biraz açayım. Evet arkadaşlar, yeteri kadar açtım gördüğünüz gibi. Tekrardan bunu buraya bağlama işlemi yapıyoruz. Evet. Yapmaya çalışıyorum hala. Abi olmuyor, çıldıracağım. Bu bütün uçlu kabloları hiç sevmiyorum. Sadece bana normal kablo verin yapayım. Bu taraftan geçirdik, evet. Evet, ben yeterince sağlam olmasa da taktım. <coughs> Sonra diyeceksiniz abi bu anahtarın ucu açık kaldı şu. Onu da duya hemen bağlayalım. Duyun diğer... Lan gene koptun. Neyse halledeceğiz, neyse. Duyun diğer tarafına bağlıyoruz. Diğer, yani siyah kabloyu taktığımıza değil, diğer ya vidasına işte. Anlayın. Konuşmuyorum. Konuşamıyorum. Türkçeyi unuttum. Lan oğlum. Oğlum çıkmıyor lan. Lan oğlum bak. Ben bunun vidalarını çok şey sıkmışım arkadaşlar. Neyle sıktıysam anlamadım. Sökemiyorum.
Lan yok, imkansız. Sökülmüyor ya. Ha, çünkü bunu tamam, sakin sakin. Evet, açtım. Sonra bunu alıyorum. Buraya kanca şeklinde tekrardan. Olmadı. Tekrar deniyorum. Ben takıp geleyim hemen. Evet, taktım tekrardan. Şimdi bunu da şuna bağlayacağım inşallah. Allah nasip ederse. Neyse, bağlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, sıkabildiğim kadar sıktım şu anda. Hiç sağlam olmadı. Belki de bunun yüzünden devremiz çalışmayacak. Şu pil yatağının kırmızı yeri. Oradan bahsediyordum. Neyse. Bu arada pillerimiz yakıyor. Çin malı pil. Neyse, bunları kullanacağım. Taktım birinci pili. Hop ikinci. Ve evet, çalıştı. Hemen göstereyim şöyle. Görünüyor mu? Şu anda görünmesi lazım. Bakın, gördüğünüz gibi. Böyle. Pil devremiz hazır. Şimdi ise buna geçiyoruz. Bununki biraz daha zorlayacak bizi. Hemen şimdi sökeyim ben bunları. <coughs> Arkadaşlar, bunu yapmak daha da kolay. Bakın şuralarında, zoomla burayı kamera kardeş. Zoomla lan. Bakın şuralarında bir şey var. Yani pil yatağı. Oralar delik. Oralardan hemen bir tanesini geçiriyorum. Evet. Geçirdik. Benimkinin diğerinde biraz hasar gibi bir şey oluşmuş. Hemen onu tamir ettim. Sonrasında ise diğer yerine de bizim su, su mu? <laughs> Şu siyah yeri takıyoruz. Zaten en kolayı. Hiç kolay değilmiş, vazgeçtim. Şöyle. Heh. Tamam.
Kuş sesleri geliyor olabilir şu anda. Bu pil yatağını kullanmamaya karar verdim. Çünkü hep sorun çıkartıyor. Ya da vazgeçtim, kullanayım. Ben takmaya çalışıyorum ve takamıyorum. Abi çok sıkıntılı pil yatağı. Neyse diğerini deneyeceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, yeni bir pil yatağı çıkarttım hemen yedek kutumuzdan. Bu daha sağlam ve daha iyi. Hemen şuradan geçiriyoruz. Evet, taktım siyah kabloyu. İyice sağlamlaştırdım. Sonra kırmızı kabloyu ise gene taktığımız gibi takıyoruz. Şuradan takayım bu sefer. Sıkıntılı olmasın. Evet. Devremiz hazır. Nerede lan? Şöyle devremiz hazır. Bunun şimdi pillerini takalım. Evet, Çin malı pillerimizle taktık. Hop bir. Hop iki. Evet. Gördüğünüz gibi biraz sıkıntılı olsa da çalıştı. Bakın. Çalıştı. Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Hala çalışıyor <laughs> birazcık. Ama bu kadar yeter mi? Yetmez. Bu sefer de anahtarsız bir sistem yapacağım. Anlamadınız değil mi? Şimdi anlarsınız. Anahtarı söküyorum buradan. Anahtarı kablosuyla beraber. Aynen. Söktüm. Sonra bu kırmızı kablomu tekrardan sol tarafa takıyorum.
Taktım. Ha, çalışmaya başladı bile. Ama bunda açma kapama diye bir şey yok. Bakın iki devre kullan. Bunda açma kapama diye bir şey yapamazsınız. Ben arkadan bastırarak yapıyorum bunu. Bunda açma kapama diye bir şey yok. Kabloyu kesiyordum. Evet. Çıkarttım ve <clears throat> bu videomuzun burada sonuna mı gelelim, gelmeyelim. Şimdi de elektriği nasıl düğmesiz yapabilirsiniz onu göstereceğim. Çünkü eğleniyoruz. Bu arada yayın açmayı hala yapamadım. YouTube'a mail attım gene. Şunu bir çıkartabilsem. Evet. Çıkarttım. Deney dediğim gibi buraya kırmızı, buraya siyah kablo olacak şekilde takıyoruz hemen. Evet, taktım gene. Gene çeviriyoruz vidaları. Çok sıkıldım. Ama size bunları anlatmam gerek. Çünkü bu benim hobim ve aynı zamanda yani iş demeyelim de. Çünkü para kazanmıyorum bu kanaldan henüz. Yani kazanma gibi bir amacım da yok. Yani okul okuyorum bildiğiniz gibi. Evet, bunu gene buraya taktık. Siyah yeri de takıyoruz. Bu arada beni takip eden akrabalarım varmış. Buradan onlara selam. Nasılsınız? Yani beni takip eden akrabalarım var. İsim vermeyeyim. Gizlilikten önemli. Kuzenlerim falan. Yani onlara buradan selam olsun. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet. Şimdi pilimi takıyorum. Direkt açılacak bu. Hop tak bir. Tak. Çalışmadı. Aha, çalıştı. Çalıştı yalnız şu temassız olmuş biraz. Kendimiz temas yapınca oluyor bakın şimdi. Bunda da anahtarı şöyle yapabilirsiniz. Kablo Lan. Oğlum elektrik mi gitti? Olmadı bir saniye. Aha açılıyor. Bir saniye tekrardan bağlama yapayım. Bak siz bakmayınca yanıyor. Siz bak, bak bakınca oldu. Neyse ben gene de bağlayayım. Şu anda yüzüme vuruyor şu anda, görüyorsunuzdur. Biraz oynamanız lazım bununla. Bakın yandı. Gördünüz mü bilmiyorum. Neyse yani yanıyor. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. İnşallah siz de beni seviyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.